Çorum'da kaldırıldığı hastanede hayatını kaybeden ve cinsel istismara uğradığı belirlenen 3 yaşındaki Rüzgar Ege'nin annesi Z.B.Y. ve birlikte yaşadığı erkek arkadaşı B.Ç.'nin tutuklandığı olayla ilgili başlatılan çok yönlü soruşturma sürüyor. Elde edilen deliller incelenmek üzere Adli Tıp Kurumu'na gönderilirken küçük çocuğun cansız bedeni de toprağa verildi.
Cinsel istismara uğradığı iddia edilen 3 yaşındaki Rüzgar Ege, Çorum'da Ulu Mezarlık'ta gözyaşları arasında toprağa verildi.